Merhabalar, bugün sizlerle dünyamızı feci bir şekilde etkileyen salgınla ilgili konuşacağım. Yani Covid on dokuzla. Arkadaşlar, dışarı maske takıp çıkın. Çin'de ikinci dalga geldi. Burada da öyle olabilir. Ölü haberleri ve vakalar yine arttı. Kesinlikle Covid on dokuz bitmedi. Hala devam ediyor. Eğer maske takarsak ve dışarı daha az çıkarsak Covid on dokuzu yenebiliriz. Evet. Covid on dokuzu böyle yenebiliriz. Arkadaşlar, kesinlikle kelle paça ve sirke Covid on dokuza yararlı değil. Arkadaşlar, eğer korona olduysanız dışarı çıkmayın. Dışarı adım atmayın. Sonra yeniden böyle on dört gün falan geçince yine baktırın. Geçmediyse artık ne yapacağınızı bilmiyorum. Covid on dokuz salgınları yeniden çoğalmaya başladı dediğim gibi çok dikkatli olun. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle oldu. Eğer böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Güle güle. Sağlıcakla kalın.